Canlılardaki renklerin neden özel anlamlarının olduğunu, bakın burada e, kuşlarda, canlılarda görüyoruz. Muhteşem bir sanat görüyoruz. Renklerin mükemmel kullanıldığını görüyoruz elhamdülillah. E, parlak renklilik, erkek balıkların kuluçkaya yatması, parlak dişi kelebekler bu güzelliğin doğal seleksiyonun kontrolü altında gerçekleştiğini düşünemiyorum diye bir itirafta bulunuyor. Şimdi evrimciler tabii doğal, e, bilindiği gibi doğal seleksiyon evrim teorisinin hayali mekanizmalarından bir tanesi. Buna göre doğadaki canlılardan ortama en iyi uyum sağlayanlar hayatta kalıyor. Güçsüz olanlar ve çevre koşullarına uyum sağlayamayanlarsa eleniyorlar. Böyle bir mekanizmayla doğadaki canlıların renklerinin, desenlerinin, desenlerindeki simetrinin oluşması e, elbette mümkün değil. Bu son derece açık bir gerçek. Maşallah.
Maşallah.
Evrendeki uyumu sağlayan en dikkat çekici konulardan biri de kuşkusuz, kuşkusuz simetri. Bakın burada e, kelebekte görüyoruz e, muhteşem o simetriyi, e, çiçeklerde görüyoruz. Canlılar simetrik bir yapıya sahiptirler. Doğada gördüğümüz herhangi bir şey, örneğin bir tohum, bir meyve ya da herhangi bir yaprak incelenecek olursa, ki bunlara baktığımızda, tüm bu delillere baktığımızda yapılarındaki simetrinin varlığını hemen görmekteyiz. Şimdi burada yaprak ve bir ayçiçeği örneği var. Bakın yapraklar gövdenin etrafına bir spiral gibi dolanıyorlar. Ağaçlara baktığımızda yaprakların mükemmel bir şekilde yine simetrik olarak bir uyum içinde ağacı sardığını görüyoruz. Aynı şekilde bir tohumun çekirdeklerinin yerleştirilişinde de e, aşağıda e, resimde gördüğümüz gibi ayçiçeğinin çekirdeklerine baktığımızda da mükemmel bir simetri var, mükemmel bir düzen var. Doğadaki simetriye başka bir örnek olarak da kelebek kanatlarını e, her zaman da yayınlarımızda e, aktarıyoruz aslında birçok örneğinin resmini, şeklini. Kelebek kanatlarına baktığımızda görebiliyoruz bu simetriyi. Kelebeklerin her iki kanadında da aynı renk tonu ve aynı desen var. Bir kanatta bulunan desen diğer kanatta da aynı renkte, aynı yerde olacak şekilde mevcut. Subhanallah. Bakın Allah bir ayetinde e, bize şöyle buyuruyor. Casiye suresi e, üç ve altı arasındaki ayetler. Şeytandan Allah'a sığınırım. Şüphesiz müminler için göklerde ve yerde ayetler vardır. Sizin yaratılışınızda ve türetip yaydığı canlılarda kesin bilgiyle inanan bir kavim için ayetler vardır. Gece ile gündüzün ard arda gelişinde veya aykırılığında, Allah'ın gökten rızık indirip ölümünden sonra yeryüzünü diriltmesinde ve rüzgarları belli bir düzen içinde yönetmesinde aklını kullanan bir kavim için ayetler vardır. İşte bunlar Allah'ın ayetleridir. Sana bunları hak olmak üzere okuyoruz. Öyleyse onlar Allah'tan ve onun ayetlerinden sonra hangi söze iman edecekler? Subhanallah. Allah bize ayetlerinde sürekli bildiriyor inşallah. Ee, göklerde ve yerde birçok delil yarattığını, ayetler yarattığını, hepsinin her birinin mükemmel bir uyum ve düzen içinde e, hayatını sürdürdüğünü, devam ettiğini Allah belirtiyor. Ve bunları görmez misiniz diyor. Bu ayetlere baktığımızda biz e, inşallah Allah'ın mükemmel yaratışını görüyoruz. Evrim teorisini ve tesadüfleri asla ve asla görmüyoruz inşallah. Bakın şimdi e, bahsetmiş olduğumuz o kelebeklerden birkaç örnek vereceğim inşallah. Ekrana baktığımızda.
Kelebeklerdeki e, mükemmel uyumu görüyoruz.
Bunu görünce hasta oluyorum diyor. <clears throat> Darwin.
Evet.
İnşallah. Bakın bu renklerin, bu düzenin, bu uyumun, simetrinin evrimcilerin iddia ettiği tesadüfler sonucu ortaya çıkıyor olması mümkün değil. Kesinlikle imkansız. Biz sadece bir kelebeğe baktığımızda bile bu renklerin uyumunu gördüğümüzde dahi net ve kesin olarak Allah'ın varlığına şahit olmuş oluyoruz. Allah bize bunları özel olarak gösteriyor. Özel olarak var ediyor. Bunlar sadece kelebeklerde gördüğümüz simetri, uyum. Her canlıda buna benzer mükemmel bir yaratılış görüyoruz biz. Evrimciler işte bunu, bu simetriyi, uyumu, mükemmelliği, düzeni asla ve asla açıklayamıyorlar.
Maşallah.
Şimdi tesadüfen ortaya bir varlık, bir canlı çıkmış olsa dahi onu hayatını devam ettiriyor olması bambaşka bir mucizedir. O tesadüflerin sürekli devam ediyor olması lazım ve mükemmel bir şekilde devam ediyor olması lazım ki canlı hayatını sürdürebilsin. Biz bunu göremiyoruz. Evrene baktığımızda da muhteşem düzenler var. Üzerinde yaşadığımız dünya, dünyayı Allah bizim için özel olarak var etmiş. Mükemmel bir şekilde belli bir yörüngede dönüyor. Asla ve asla şaşmadan. Tesadüfen böyle bir dönüşün, böyle bir e, mükemmelliğin ortaya çıkmış olması mümkün değil. Bir milim dahi şaşmıyor yörüngesinden. Güneşe olan uzaklığı asla ve asla değişmiyor. Atmosferdeki gazların oranı asla ve asla değişmiyor. Tesadüfen böyle bir şey bir an dahi ortaya çıkmış olsa bunun devamlılığı mümkün değil.
Tabii ki.
Asla değil. Yer çekimi kuvveti asla değişmiyor. Elhamdülillah.
Her şey sistemli ve zincirleme bir şekilde devam ediyor inşallah hocam maşallah.
Mükemmel bir şekilde devam ediyor. İşte evrimciler bu konuda hiçbir şekilde açıklama getiremiyorlar.
Maşallah.
İlk zaten canlının ortaya çıkmasına e, kesinlikle açıklama getirmeleri mümkün değil. Bir amino asitin dahi o e, bahsettikleri ilkel şartlarda ortaya çıkması kendi başına akılsız, şuursuz atomların bir araya gelerekten bir canlı varlığı oluşturması mümkün değil. Bir proteinin amino asitlerinden birleşerekten meydana gelmesi mümkün değil. Zaten bir protein oluşması için başka bir proteine ihtiyaç var. Bunu nasıl açıklıyorlar? Mümkün değil, açıklayamazlar. Tesadüfen bunların ortaya çıkması, onların ilah edindikleri tesadüfün bunları yerine getiriyor olması mümkün değil. Tek bir güç var, tek bir kuvvet var. Yüce Rabbimiz Allah inşallah. Ee, sadece ve sadece Allah'ın dilemesiyle canlılık ortaya çıkabiliyor. Allah ol dedi mi tüm evren var oluyor. Allah ol dedi mi ilk canlılık var oluyor. Allah ol dedi mi bu canlılık devam ediyor. Allah her an yarattığı için kıyamete kadar da e, tüm kainat, evren, dünyamız ve canlılar şu anki yaşamalarına devam edecekler.
Maşallah.
Allah ol dediği için. Ve e, o gün geldiğinde, kıyamet vakti geldiğinde Allah'ın vermiş olduğu, o belirlemiş olduğu sürede o gün bitmiş olacak. Ve herkes tüm Allah'ın göstermiş oldukları bu delillere uydular mı, uymadılar mı? Buna göre yaşadılar mı, yaşamadılar mı?
Onun hesabını o gün herkes verecek. Allah o gün mutlaka e, hesabın çok çabuk olacağını ve yaşamış olan, şu anda var olan ve geçmiş yaşamış olan her insanların kıyamet günü Allah karşısında hesaba tutulacağını inşallah belirtiyor ayetlerinde.
Ve hiç kimsenin
Allah hocam ayetlerinde de bu e, göklerdeki, yerdeki e, mükemmel düzenin, uyumun olduğunu belirtiyor ve bunlara bakın, e, düşünün diyor bunlar hakkında.
Maşallah.
Ve insan da baktığında yine ayetlerde belirttiği şekilde Allah'ın bunlarda herhangi bir uyumsuzluk göremezsin diyor. Değil mi? Bak tekrar, e, gözünü tekrar çevir, tekrar bak diyor. Bir uyumsuzluk görebilecek misin diyor. Ayetin mealinde inşallah. Asla ve asla bir uyumsuzluk, bir düzensizlik yok. Nereye baksak, e, Onur anlattı, birkaç örnek verdi, bizler sürekli anlatıyoruz işte. Dünyada, insanlarda, canlılarda e, yaşamlarına baktığımızda, kainatta ilk var olduğu andan itibaren hiç yokluktan var ediyor Allah ve o Big Bang dediğimiz büyük patlamadan itibaren mükemmel bir uyum şeklinde, şeklinde, uyum şeklinde devam ettiğini canlılığını görüyoruz. Ta ki dediğimiz gibi kıyamete kadar.
Maşallah.
Allah bize e, bu örnekleri veriyor sürekli. E, birkaç Kur'an mucizesinden bahsettiniz, anlattınız. Allah Kur'an'da da bu mucizeleri e, özel olarak yer vermiş.
Maşallah.
Kur'an'ın e, çok özel e, bir kitap olduğunu Allah bize bir kez daha gösteriyor. bin dört yüz sene önce indirilmiş olan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem indirilmiş olan Kur'an'ın günümüzde halen geçerli olduğunu ve e, kainata, e, kıyamete kadar da e, süreceğini biz görmüş oluyoruz. Ve her döneme baktığını görmüş oluyoruz. Bugün bilim gelişiyor. Biz Kur'an ayetlerine baktığımızda bilimle aynı şekilde e, örtüştüğünü görüyoruz. Bilim bize Kur'an ayetlerini ispatlamış oluyor. on sene sonra, yirmi sene sonra bilim biraz daha gelişince yine bakacağız. E, Kur'an ayetlerinin çok daha fazla gerçekleştiğini göreceğiz. Allah'ın delillerini çok daha fazla göreceğiz inşallah. Allah Kur'an'ın çok e, özel bir nur olduğunu ayetlerinde belirtiyor. İnsanları karanlıklardan nura çıkardığını belirtiyor inşallah. Ve bu ayetlerin gerçekleşmesi de birer nimet. Bu mucizelerin gerçekleşmesi birer nimet inşallah. Bakın Allah bir ayetinde o, o konuyla ilgili İbrahim Suresi bir, şeytana Allah'a sığınırım. Elif Lam Ra. Bu bir kitaptır ki Rabbinin izniyle insanları karanlıklardan nura, o güçlü ve övgüye layık olanın yoluna çıkarman için sana indirdik. Bakın Allah'ın Kur'an'ı ne için indirdiğini bize tarif ediyor. Bir nur olsun diye insanları karanlıklardan, o e, deccaliyetin karanlığından, Darwinizmin pisliğinden e, kurtarıp aydınlığa, nura çıkarması için maşallah.
Maşallah.
Ayetlerde biz bunu görüyoruz. Yine aynı şekilde e, İbrahim Suresi elli ikide de şeytan Allah'a sığınırım, Allah şöyle buyuruyor. İşte bu Kur'an uyarılıp korkutulsunlar, gerçekten onun yalnızca bir tek ilah olduğunu bilsinler ve temiz akıl sahipleri iyice öğüt alıp düşünsünler diye bir bildirip duyurmadır.
Maşallah.
Maşallah. Allah Kur'an'la, ayetleriyle bizi uyarıp korkutuyor. Kendini bize gösteriyor inşallah. Ee, ve bir bildirip duyurma olduğunu, temiz akıl sahiplerinin öğüt alıp düşünmesi için, e, e, ayetleri görmesi için bir e, bildirip duyurma olduğunu belirtmiş oluyor inşallah.